Abi sesin çok kalın. Modlar lütfen iş yapın ya.
Run.
Sakin kafak.
Ya ne oluyor oğlum, siz hayırdır ya? Sakin kaka mı dedi bir tanesi? Ay.
Daha önce az izlenmen varken uğramıştım birkaç kere Apophis'ten görmüştüm.
Öncelikle abone olduğun için ve 200 <laughs> herhalde bir günde aldığım en yüksek bağıştır ya bu 100 daha. Yani senin adını chat'in bir yerlerine yazacağım ya yani gerçekten. <laughs> Çok sağ olasın be abi. Ya o demin bahsettiğim şeyler yani posta koymak değil ya benim asıl demeye çalıştığım şey. Boş verin öyle olayları.
Run.
Hoş bulduk.
Run.
O nedenlerden dolayı atmıyorum. Bu isimde bulabilirsin chatte beni subsde oldum.
<laughs> Sicko man.